Arkadaşlar Ali Küçük YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar çok yoruldum ya.
Tekrar.
Of vallahi çok yoruldum ya. Hadi gidelim ya. Ben size kanala üye olun. Kanala üye olun. Videoları beğenin. Like atın dedim mi? Kardeşim Ali Küçük YouTube kanalına hoş geldiniz. Çocuğa yumruğu bir koydum. Enteresan videolar.
Kardeşim.
Doğa videoları.
Kardeşim.
Herkese vuruyor vuruyor vuruyor. Tavuk ne bileyim işte sinematik videolar. Kardeşim.
Tarlabaşı.
Ha tarlabaşı videolar. Kardeşim çekiyoruz arkadaşlar. Tavuğu kestim, cezaevine attılar. Ben size kanala üye olun. Videoları beğenin. Like atın dedim mi? Yolda yürürken cezaevine girdim ya. Böyle bir şey olamaz ya. Kardeşim.
Arkadaşlar trend videolar çekiyoruz. Enteresan videolar çekiyoruz arkadaşlar. Sizin için bomba gibi geliyoruz arkadaşlar. Bomba videolarla geleceğiz. 5 tane projemiz var arkadaşlar. Onları hazır ediyoruz. 5 tane video, bomba video. Trendlere girecek video şu an nerede? Arşivde arkadaşlar.
Bize cezaevinde yaşadığın bir anını anlatır mısın?
Bak.
Komik bir anı.
Kardeşim cezaevinde.
Aynen.
Nasıl mesela?
Komik.
Komik cezaevinde komik kardeşim komik neydi ya?
İlgi çekici. İlla komik olmasına gerek yok. Biri birini şişlemiş de olabilir.
Yok kardeşim mevzular çok derin ya. Bizim başkan vardı. Şimdi ayıp olur oğlum, adamlar izlerse ne olacak?
İsim verme kardeşim ya.
Evet bizim başkan vardı. Başkan bir tane çocuk vardı. Vallahi akşamlar var. Akşam ondan sonra, akşam sayımından sonra arkadaşlar acayip şeyler oluyor ya.
Mesela.
Yukarıda şeyler. Ya
Birbirine kayan var mıydı?
parmak atıyor.
Yok hayır, birbirine
Yatıyor üstüne. Ya ne bileyim bir görmüyorum. Ben aşağıda iniyorum, yatıyorduk falan. Biz ses duyuyorduk. Öyle şeyler oluyordu yani. Başka şey sor kardeşim. Ya cezaevi anılarımdan bir tanesini anlatayım mesela arkadaşlar. Bak Semaver'de mesela, Semaver'de yemek istiyorduk. Semaver'de tost yapıyordum. Vallahi var ya ben acayip, ben çaycıydım arkadaşlar cezaevinde. Nasıl diyeyim? Şöyle yürüyerek anlatayım mı? Mesela sen sor ben anlatayım. Cezaevinde nasıl bir anı mesela? Yani bir kere bizim benim başkanım var. Benim başkanım. Biriyle bir kavga etti bir gün. Sıcak kettle'da sıcak su vardı. Yeni ısıttıydım. Vallahi onu aldı. Bir kavga çıktı arkadaşlar. Onu sıcak su şöyle yakacak. Ulan dur dedim, ne yapıyorsun lan falan derken tuttum. Vallahi az daha çocuğu sıcak suyla yakıyordu. Öyle bir anımız oldu arkadaşlar.
yanmadı mı?
Ayrıyeten bir tane bir deli bir çocuk vardı, tamam mı? Şeyli. Neydi ya? İstanbul'un şeyi hangi iliydi ya? Hangi ilçesiydi ya? İstanbul'un şeyi
Pendik.
şu meşhur kötü bir mahalle vardı ya. Neydi lan?
Bağcılar.
Yok lan öbürü.
Tarlabaşı.
Ha Tarlabaşı. Tarlabaşı mahallesinde oturan bir deli bir çocuk vardı arkadaşlar. O çocuk arkadaşlar geldi, ben şakalaşıp duruyor, herkese vuruyor vuruyor vuruyor. Ben de yukarıda, ben ikinci yani bir alt yatak var bir de üst yatak. Ben üst yataktayım. Vallahi reisin, Sedat Peker'in falan resimleri vardı arkadaşlar duvarda. Arama geliyor, asker araması geliyor, hep indiriyorlardı. Yine beni seviyorlardı, bazen almıyorlardı fotoğrafları. Neyse çocuk geldi bana şakalaşıyor falan, canım da çok sıkın, mahkeme 2-3 gün kalmış. Çocuğa yumruğu bir koydum.
Ama yavaş mı vurdum, hızlı mı vurdum bilmiyorum. Çocuk da hayvan gibi. Çocuk gitti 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 gitti. Büyük cam var bölmenin. Cama gitti, sırtını bir koydu, koca cam. İki çiftli cam arkadaşlar. Bir kırıldı. Ananı ananı avradını siki. Elini başına sağlık. Dedim buradan yandık, bu cezaevinden çıkamayacağız. Bir tutanak tutacaklardı. Neyse başka şöyle böyle şaka. Ya piç var ya, benim üstüme kaldı cam. Neyse mahkemeye gel, ilk mahkemede çıktık arkadaşlar. Öyle o cam şeyinden de kurtulduk. Öyle oldu, öyle bir anımız oldu arkadaşlar.
Bu da böyle bir anımdır.
Tarlabaşılı çocuk ya, deli ya, tarlabaşı çocuğu var. Neydi o? Bağcıların şeyleri var. Ya ada ya ne diyor? Gaspçılar var, hırsızcılar var, sürücüler var, siyasi mahkumlar var, FETÖ'cüler var. Ringe biniyordum arkadaşlar. Yanımda FETÖ'cü var. Öbür tarafımda siyasi var, PKK'liler var, bilmem neler var. Catlar abi geliyor, çek. Abi geliyor. Aha video piç oldu. Çek. Çek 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 çek. Abi çek oğlum. Çek. Gel şöyle gidelim ya. Ondan sonra arkadaşlar çiçek bahçesi kapanmış. Ondan sonra arkadaş neydi sen bir daha sorsana bize. Neydi dedin? Cezaevinde anısını mı dedin?
Aynen.
Biz buraya ne geldik? Şuraya neyse bir daha gelelim. Şu kuşu bir çek lan. Lan şu kuşu Allah'ına bir çek lan şu kuşu, bak bak. Bak şu kuşu bir yakınlaştır la. Bir yakınlaştır la. Anam avradım. Bu ne lan? Çiçek bahçesi arkadaşlar. Böyle ben aslında bak ben mi iyiyim o mu? İyiyim. Videomuza like at. Ben size kanala üye olun. Kanala üye olun. Videoları beğenin. Like atın dedim mi? Arkadaşlar sizin sempatiliğinizi istiyorum. Sizin iyiliğinizi, sizin paranızı. Para ayıp olur mu?
Ya.
Sizin dolarla... He?
Sizin canınızı istiyorum ne var ya.
Sizin canınızı yerim. Canınızı istiyorum. Canlarım benim bir taneleri.
Paranızı istiyorum ya.
Paranızı para ayıp olur mu?
Ya bak sana söyle.
Arkadaşlar sizin paranızı istiyorum. Arkadaşlar yanında çıkan Ali Küçük kanalına şuraya bir yere bırakıyorum. Şuraya da videolar çıkacak arkadaşlar. Onları da videoları da izlersiniz. Videoları beğenin arkadaşlar. Ayrıca bak videoları izliyorsunuz, gülüyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz. Arkadaşlar abone olmuyorsunuz. Teşekkür ederim hepinize arkadaşlar.
Triple like the narco, got dope like Pablo, cut dope like Pablo, trap tree with the Draco, Draco on the triple like the narco, got dope like Pablo, cut dope like Pablo, trap tree with the Draco, Draco on the triple like the narco, got dope like Pablo, cut dope like Pablo.